Bu Soner. Bu da Erkan. İkisine de kefilim.
Öyle olsun. Hoş geldiniz. Baştan söylüyorum. Benimle olduğunuz sürece örgüte değil bana çalışıyorsunuz. Ben benimle çalışanı memnun ederim. Dava mava anlamam. İş yapıyoruz. Beceremeyenin yanımda yeri yok.
İyi güzel de biz ne yaparsak dava için yaparız.
Yanlış gelmedik değil mi başkan?
Gelin bakın buraya. Gel. Siz takılmayın. Onun kafası ona, bizimki bize. Hedef belli. Polisin devletin canı yandı mı, eylemler durmadı mı başarılıyız demektir. Bizde durumlar zor. İşbirliği olmadan çıkışımız yok çocuklar. Tamam mı?
Tamam.
Hadi başlıyoruz. Hadi gösterin kendinizi. Alın. Bunu halledin, tamam mı? Haber verin çok hızlı. Zaman yok. Arkadaşlar akşama kadar. Hadi.
Tamam başkan.
Bak, sizinkileri patlatmışlar.
Ne diyorsun lan sen?
Doğru konuş. Lafını bil.
Hırlaşmayın.
Ender. Ender almışlar. Oyalanmayın hadi.
O yaralı genç. Tanır mısın?